Aa, 4 Ecem K giyeceksin tabii, gençsin güzelsin demiş. Aynen öyle. 50 yaşında mı giyeceğiz arkadaşlar? Çoluk çocuğa karışınca giyemeyeceğiz tabii. Arkadaşlar biz fotoğraf çekinirken kuzenlerle bir baktık arkamızda yok. Cep telefonu da kapalı. Kübra onu bulmaya gitti. Ben de Hilal'le beraberim işte. Gözlerimi kocaman Ay. Çok teşekkürler. Vallahi zevkler ve renkler tartışılmaz arkadaşlar. Ben çok beğendim ruju. Çok hoşuma gitti. Birazdan yayını kapatıyorum. Herkesi çok öpüyorum. Herkesi seviyorum. Aa, 4 Ecem K giyeceksin tabii. Gençsin, güzelsin. Evet. Foça'nın güzelliğine bakın arkadaşlar. Belki bilmeyenler vardır. Antalya'ya geldiğimiz. Çeşme'ye henüz gidemedim ama gideceğim. Bu pazar Çeşme'deyim inşallah. Süper olacak İdil'cim. Senin yerine de denize gireceğim. Tavşanları mı? Allah'ım bir yazı gördüm. Tavşanlara ölürüm ölürüm. Tavşan sevilmez mi arkadaşlar? Ne yaptığımı söylemek istemiyorum şu an. <laughs> Dişime bir şey takılmış da <laughs> onu çıkarmaya çalışıyorum. Esra'cığım öpüyorum seni. 4 gözler arkadaşlar. Kirpikler takma olsa da gözler gerçek. Çok teşekkür. Filiçita güzel Tuğçem demiş. Nasıl gözlerimi göremiyorsunuz? O kadar yakınlaşıyorum kameraya. Bu kadar iyi mi? Allah'ım şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada kuzenim de burada, ifşa etmek istemiyorum ama istemiyor. <laughs> Kameraya doğru bakıyorum arkadaşlar. Nasıl görmüyorsunuz ya? İşte görmeniz lazım.
Yakında profesyonel fotoğraflarım çekilecek arkadaşlar. Bakalım, ben de merak ediyorum. Sesin az geliyor. Yo, aslında iyi gelmesi lazım. Berna'cığım, Berna Aslan. Neden demeyeyim. Ses. Ses yok mu arkadaşlar? Sesimi duymuyor musunuz? Tuğçe Yılmaz fan, samimisin minnam demiş. Minnak kaldı adım ya. Evet, küçüğüm ama adım böyle kaldı. Damla Su Demir, selam söyler misin? Söylerim. Yarın inşallah güzel güzel fotoğraflar paylaşacağım. Bakalım. Yani çekim olursa paylaşacağım. İremcim öpüyorum. Tuğçe Yılmaz FP. Bay bay. Herkesi seviyorum.